Mahmutpaşa Camii, Tokat ilinde bulunan Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürü, Müdürlüğü mülkiyeti ve koruması altındaki yüz yirmi altı tescilli eserden en nitelikli ahşap tavan süslemesine sahip camilerden bir tanesidir. Bünyesinde barındırdığı kalem işi süslemeler ve ahşap tavandaki kalem işi süslemeler ile dikkat çekmektedir. Ortadaki göbekte sekiz kollu yıldızların kesişiminden oluşan geometrik bir kompozisyon ve dört köşede sarkıt şeklinde yivli kabaralar yer almaktadır. Camide kalem işi süslemeler, tavan, kadınlar mahfili ve minberde yoğunlaşmıştır. iki bin beş yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından yapılan restorasyonda mahfil ve minberdeki boyalar raspa yapılarak sökülmüş ve alttaki kalem işi süslemeler gün yüzüne çıkarılmıştır.